Trafikte tartıştığı kadını motorlu testereyle tehdit etti. Hem de kadının yanındaki çocuğu hiç umursamadan. Görüntüler Kanada'nın Quebec eyaletinin Saint-Jérôme kentinden. Trafikte kadın sürücüyle tartışan bir adam öfkesine engel olamayınca pikap tarzı aracından aldığı elektrikli testereyle korku saçtı. Kadın sürücü camları kapatırken aracın yanına gelen öfkeli adam testereyi gösterip küfürler savurarak kadını tehdit etti. Kadının yanındaki küçük çocuğu ise olan biteni çığlıklar atarak korku içinde izledi. Kadının polisi arayacağını söylemesi üzerine erkek sürücü olay yerinden ayrıldı. Olay ülkede büyük yankı uyandırırken testereli tehditkar da polis tarafından gözaltına alındı.